Ankara'da düzenlenen Konya tanıtım günlerinin ardından sosyal medyada yaşanan AK Parti ve Büyük Birlik Partisi arasındaki tartışmalara Mehmet Metiner de dahil oldu. A K P'li Konya Büyükşehir Belediyesi'nin Mustafa Destici'yi anmaması üzerine Büyük Birlik Partisi'nin tavrını haklı bulan Metiner, A K P'ye uyarıda bulundu. Mehmet Metiner, Büyük Birlik Partisi Cumhur İttifakı'nın saygın ve etkili bir bileşenidir. Rahmetli şehidimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun emaneti olan Büyük Birlik Partisi'nin siyasal gücü ve anlamı, sayısal güçle kıyaslanmayacak önemdedir. Büyük Birlik Partisi'ni görmezlikten gelen veya hakkıyla önemsemeyen yaklaşımlar kaybettirir, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Van ziyareti sırasında Büyük Birlik Partisi'ni anmadı. Erdoğan, "Biz yola şu anda Sayın Bahçeli ve ekibiyle beraber Cumhur İttifakı olarak yürüyoruz" diye konuştu. Büyük Birlik Partisi Kocaeli İl Başkanı Remzi Kaya, her türlü hırsızlığa rağmen Cumhur İttifakı'nda yer aldıklarını söyleyerek "Aklınızı başınıza alın A K P'liler" dedi. Kaya Facebook hesabından yaptığı paylaşımda, AK Parti'deki A K P'liler yüzünden iki bin yirmi üç seçimi kaybedilecek. Aklınızı başınıza alın A K P'liler. Sırf iki bin on altı yılından sonra devletin millileşen dış politikası ve terörle mücadelesi yüzünden her türlü hırsızlığa, liyakatsizliğe, adam kayırmacılığa, yandaş, candaş ihalelerine, eş dost, akraba kayırmacılığına, belediyelerde dönen dolaplara, kötü ekonomi yönetimine ve her şeye rağmen devletin yönetimi C H P H D P bloğunun kontrolüne geçmesin diye din, devlet, vatan, millet için Cumhur İttifakı bloğunda yer alıyoruz ifadesini kullandı. Kaya, yoksa sizin kötü geçmişinizi, yağma ve talan düzeninizi unuttuk sanmayın. Aklınızı başınıza alın, terbiyesizlik yapmayın. Sivas inadınız yüzünden Büyük Birlik Partilileri küstürüp koskoca İstanbul'u kaybettiğinizi unutmayın. Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici Bey'in ağzından çıkacak tek bir cümleyle iki bin yirmi üç seçimlerini kaybedersiniz. Siz Adalet ve Kalkınma Partisi'lilere rağmen sırf Türk milleti uğruna memleketin yönetimi C H P, H D P bloğunun kontrolüne girmesin diye bu ittifakı devam ettirdiğimizi unutmayın demişti.